Renkli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda M sesinin yazılışını ve okunuşunu öğreneceğiz. Öncelikle büyük M sesinin yazılışını birlikte izleyelim. Büyük M sesi elimizin dört hareketiyle yazılıyor. Evet, izleyelim. M diye seslendiriyoruz. Yukarıdan aşağıya doğru bir çizgi, sonra sağa doğru eğik bir çizgi. Bu eğik çizgiyi diğer taraftan bir eğik çizgiyle birleştiriyoruz. Dördüncü olarak yine aynı düz çizgiyi çiziyoruz. Tekrar izleyelim. Hmm şeklinde seslendiriyoruz. Çizgilerden taşırmadan yazalım. Şimdi küçük hmm sesinin yazılışını görelim. Yine elimizin üç hareketiyle yazıyoruz. Ortadaki noktalı alana yazıyoruz. Dikkat edelim, taşırmayalım. Elimizle havada yazmaya çalışalım. Evet, tekrar izleyelim. Küçük bir çizgi. Yukarıdan tekrar ikinci hareketimizi yapıyoruz. İzlediğimiz üzere, gördüğümüz üzere üçüncü hareketi yaptık. Son olarak tekrar izleyelim. Defterimize bir satır küçük hmm sesini yazabiliriz.